Oh hocam bunlar zor işler, zor ama sizin işiniz de zor.
Ne açıdan?
Ne açıdan? Zor yani, para işi zor iştir. Aldı verdi, yanlış saydı, sayamadı. Bizim bir arkadaş vardı mesela, bankada çalışıyordu. Başı çok belaya girdi, çok. Oo, neler neler neler, ne işler ne işler. Ama yani para işi zor iş. Çok zor işler bunlar. Çok zor, zor.
Of. Ay.
Bitti mi?
Of. Tamam, tamam. Burası da tamam. Hallettik. Halatlar sağlam. Yani darphane ailesi sakin sakin, güzel güzel inip çıkabilirler.
Evet. Peki o zaman.
Şimdi bir de asansörlerin makine dairesine bakmamız gerekiyor kardeşim.
Tamam, anladım. Hadi binelim o zaman, çatı katına çıkacağız.
Tamam. Bununla mı?
Geçin. Buyurun.
O yana. Çevir. Hocam. Ben bir keresinde bunu televizyonda seyrettim. Sizin bu piyasadan geri topladığınız eskimiş paralar var ya. Onları yaktığınız fırınlar varmış burada.
Benim bir bilgim yok bu konuda.
Ben valla bunu bir filmde gördüm. Böyle çuval çuval paraları atıveriyorlar fırınlara, yakıveriyorlar. Aslında yazık günah değil mi? O kadar parayı yakacaklarına gidip bir fakir fukaraya dağıtsalar ne kadar dev bir kıyak olur. Sevinir garibanlar ya. Yazık günah. Nedir yani? Para nedir? Nedir hocam para? Kağıt parçası değil mi? Yalnız film var ya. Ay nasıl güzel filmdi. Bitti tamam. Böyle sonra o adamı öyle paraları falan yakıyorlar. Yani film ama nasıl etkileyici film. Oo, özel efektler falan.
Tüm asansör sistemlerini kontrol ettik. Servis bakım onayı burada. Herhangi bir sorun çıkarsa bizi ararsınız, hemen geliriz.
2 numaralı asansör bazen duruyor diye şikayet gelmişti. Ona da baktınız mı?
Baktık. Bilgisayarın beyninde ufak bir sorun vardı, hallettik. Bir daha sorun çıkartırsa hemen ararsınız, anında geliriz.
Peki, ellerinize sağlık arkadaşlar.
İyi günler.
İyi günler.
Siz dükkana dönün. Dükkanda buluşuruz.
Baş üstüne abi.
Tamam abi.
Ne oldu? Nasıl geçti? Ne yaptınız içeride?
Asansörlerin tepesine vericileri yerleştirdik. Bu uzaktan kumandayla istediğimiz zaman asansörleri devre dışı bırakabileceğiz. Onlar da bu durumda tekrar servis çağırmak zorunda kalacaklar. Ferruh bina planının resimlerini çekti. Tekrar içeri girdiğimizde soygunu gerçekleştireceğiz.